Buradan nasıl çıkalım? Ay. Kayda başlamış. Otomatik video kayıt cihazımız. Son sistem. Ay. Buradan şöyle kaçtık mı? Bu minibüsçü arkadaş üzerimize kırmaz. Bu nasıl bir dönüş ya? Bu ekonomik şartları konuşuyorduk en son. Hızımı alamadım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Geç abi geç. Geç. Geç, tepeme çıkacaksın geç. Ya bu kadar görmüyorsan şoför bile teşekkür etmiyor. Teşekkür beklemiyoruz ama sadece dursan yeterli. Yanında yolcun selam veriyor. Ay. Gidin buradan bir motosiklet ekipmanınız için şöyle bir kendi üzerinize eldivendir, kışlık işte. Neye ihtiyacımız var? Koruma ekipmanları değil mi? Kalkıp şık olmaya gerek yok. Bakın bakalım. Yani Hasan Paşa dediğime bakmayın. Hasan Paşa'nın adı orada. Adı var yani. Bu nasıl bir şey ya böyle? Bu niye beni buradan soktu? Ha, şeyden çevre yolu. Doğru, buradan doğru gideceğiz. Sağ yapacağız. Evet. Gidelim bakalım şöyle. Kaç paraya çıkıyoruz biz? Ama şey olmayacak böyle. Yani dandiğin dandiği olmayacak böyle. Adam en sonunda yaptı yapacağını buraya. Bakın bakalım fiyatlara bize kaç paraya geliyor. Bir koruma ekipmanını hani olmazsa olmaz değil mi? Motosiklet için bunu kullanıyorsak olması gereken ekipman. Eldivenden başlayalım. Korumalı pantolondan başlayalım. Başka ne vardı? Güzel bir mont. Değil mi? Yıldızı orta halli olabilir. Bir kask. Yani bir testten geçmiş olsun. Doğru mu? Bunları şöyle bir koyalım bakalım üst üste.
Biz buradan sağdan bağlanacağız az sonra. Buradan sağdan bağlanırsak şu eldivenlerimi navigasyondan dolayı bağlamadım. Duracağım şimdi, onları bağlayacağım. Bir yandan da konuşmaya devam edelim. Şurada duralım bakalım. Dörtlümüzü de yaktık. İstop ettirmeyelim. Navigasyonu cebimize koyalım. Mesajlar gelmeye devam ediyor. Yolda hiç onunla uğraşamayacağım. Kimse kusura bakmasın. Adam bak şimdi az evvel bir laptop aldım. Ödemeyi geçeceğim. Bankayı verdi. Verdiği gibi dedim ki hayrını gör. Abi dedi zaten dedi ödeme şeye geçecek. Kredi kartının dedi ödemesine geçecek direkt. Hiç dedi cebime girmeden para çıkmış olacak. Herkes işine gücüne bakmaya çalışıyor. Herkes bir para harcıyor elbette. Şartlar belli, malum. Biz kendimiz için konuşalım. Şöyle baktığın zaman üstüne başına bir bak. Bak. Daha şeyi saymadım bile. Botu saymadım. Hadi yağmur yağarken Kundura'dan aldığınız kışlık botla bir yola çıkın bakalım ne oluyor? Nasıl oluyor? Ayağınız nasıl ıslanıyor? Su geçirmez dedikleri bot bakın bakalım nasıl ıslanıyor. Hadi alma. Almayalım hadi. Olmuyor değil mi? Bu ekipmanı sadece yazın giymeyeceğiz. Kış şartları içinde geçerli. Yağmur yağdığı zaman da geçerli. Adam üç bin liradan yağmurluk satıyor ya. İpincecik. E şart mı? Evet. Benim gibi yağmurda yol yapan bir insan için şart. Aynı zamanda sizler için de şart. Ya üç bin lira olmasın, bin liralık olsun. Ya bin liralık alıyorsun da kamyon şamdiyeli gibi. Çok ağır. Üzerinde hareket etmiyorsunuz. Bu bacakların A kısmının olduğu yere otururken, yani C R F için böyle, belki scooterlar için aynı şartlar geçerli olmayabilir. Şöyle iyice yukarı çekmeniz gerekiyor. Çok geriliyor. Farkında olmuyorsunuz. Yırtılıyor. Yırtılan vardır. Belli başlı şeyler var böyle şamdiyel. Kullanıyorum. Bende de var. Duruma göre değiştiriyorum ama o kadar çok ekipman oluyor ki bu sefer. Önce ucuzdan almaya başlıyorsunuz. Hani ekonomik olsun. Hak veriyorum. Ama ucuz olduğu zaman da çok kaliteli olmuyor arkadaşlar maalesef.
Ve sinyal verseydim be abi. Ben sinyal veriyorum. Beni görüyor olman lazım. Ah ah. Eğitim şart. Kesinlikle eğitim şart. Eldiven mesela. Şu klasik eldiveni herhalde Scoico'nun falan bu. Ben memnun muyum? Memnunum. Kullanıyor muyum? Kullanıyorum. Daha pahalıları var mı? Ya istersen var. sekiz binden ağız açalım. Şöyle bir interneti gezin. Bayilerin fiyatlarına bir bakın bakalım. Kaç paradan başlıyormuş bu? Fiyatlar neler oluyormuş? Bir izleyin görün. O kadar şeyler var ki hani skala o kadar geniş ki. İnanılmaz fiyatlar. Şimdi bayinin umurunda mı? Ya diyor ki kardeşim euro ile geliyor. Euro artınca bu da artıyor. Hadi almayalım. E gözün kalıyor orada. Gerçekten korumaları çok iyi. Ya arkadaşlar bunlar estetik için değil bizim. Yani düştüğümüzde bizi hayatta tutacak ekipman bu. Bu da tutarsa yani hızına ve kaza durumuna bağlı olarak işler değişir. Sakat da kalabilirsin. Bu birazcık şey, hani bir polisin şeyi vardı ya. Bir genç delikanlıyı çevirip de nasihat etmesi. Aynı oradaki gibi bu ekipmanlar senin parçalanmanı engelliyor. Ya ölmeyeceksin <laughs> anlamını taşımıyor. Allah gecinden versin. Çünkü ekipman da kaporta sensin. Yani çarptığında ilk darbeyi yiyecek bütün gövden. Senin dışında başka bir şey yok ki. Abi onu giyiyoruz da çok ekipmanı işte giydiğimiz zaman böyle havalı olmuyor. Şekil olacağız. Ya şekil olacaksın da koruma yok üzerinde. İpincecik cılız gibi giymişsin. Tahta gibi. E koruyacak mı seni? Ya inşallah korur. Hani kimsenin hevesini kırmayayım ama yani estetik önemli olan estetik değil. Önemli olan seni gerçekten koruyor olması. Abi dursaydın ya şurada. Sigara almaya mı duracaksın? Ne yapacaksın? Hadi. Heh, altmış şeridi bir araya verirsen böyle bekler bakar durur insanlar. Yazık ya. Nasıl yaşarsan öyle yönetilirsin işte. Bize bunu hak, hak ediyorlar. Diyorlar ki bu insanlar bu şekilde sürünsün burada. Bir yolu yapma işleri şu kadar insanı evine on dakika belki geç gitmesine sebep oluyor. Maalesef. Arkadaşlar fiyatlar maalesef böyle. Hani keyfinizi kaçırmak istemem ama Hani fiyat performans dediğimiz şeyler var ya, ya çok fiyat performans olmasın aldığımız ekipmanlar. İnanmalıyız yani bu işin. Ya ben elli ile gidiyorum zaten çok fazla, ya bir Allah gösterin, bırakın elliyi, böyle bir otuzla bir düştüğünüzü, yani o videoları bir izleyin. Adam yirmi otuzla düşüyor. Kask ne hale geliyor? Adam şey zannediyor yani, onu tasarruftan zannediyor. Evet pahalı, hak ediyor, doğru. Haklısınız, hak ediyor diyorum. Ama iyi bir şey olsun. Bizim kafamızı, gövdemizi koruyacak başka şeyimiz, neyimiz var bizim? Hiçbir şeyimiz yok. Her yerimizi korumamız gerekiyor bunda. Mesafeli gitmemiz lazım. Dikkat etmemiz gerekiyor. Her yere dikkat etmemiz lazım. Bunun için de ekipmanları alırken dikkat edin. Yani bir tık fazlası olsun. Yani bu pahalı olacağında e, kaliteli olacak anlamını taşıyor mu? Bazen taşıyor işte. Her şeyde geçerli değil bu. Ama bazı kalemlerde gerçekten pahalı olduğu zaman iyi bir şey almış oluyorsun. Ama tabii araştırın, böyle ezbere gidip de ben bir ürün alacağım deyip şey yapmayın. E, ısrarcı olmayın. Hedefinizi buna göre belirleyin. Araştırın, sorun, kullanıcı yorumlarına bakın. Hani bununla alakalı ne diyorlar, gerçekten iyi bir şey midir, kötü bir şey midir? Bakın yani. Adam motosiklet alıyor, skuter'a her yerinde demir var. Neden? Ya diyor ki kardeşim bu devrilebilir. Evet. Ya Forza'da demir koruma gördüm ben ya. Forza. Niye? Ya neden yani? Adam para veriyor arkadaşlar. Emek harcıyor. Yani motorun fiyatına bakın. Asgari ücretin fiyatına bir bakın. Karşılaştırın bakalım. Ya bu paralar havadan gelmiyor. Kimi masa başında oturarak o parayı kazanıyor. Kimisi inşaatta çalışıyor. Kolay değil. Her koşulda emek veriyorsunuz. Sab- sabırla bekliyorsunuz.
Yani ekonomik şartlar maalesef bu. Hani her defasında bunu aynı konuyu gündeme getirmek istemiyorum ama mesela bugün yaşadığımız bir iki hadise oldu üst üste. Yaşadığım olayları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hani kafanızı şişirdiysem kusura bakmayın. Yorumlarınızı da aynı şekilde tekrar ediyorum. Ee, anında cevap vermeye çalışıyorum çok fazla bekletmeden. Güzel, olumlu e, şeyler, tepkiler alıyorum. Güzel, böyle akılda kalıcı, sağlıklı yorumlarınız oluyor. Hepinize teşekkür ederim. Biz yollardayız. Birbirimize fayda sağlamaya gayret gösteriyoruz arkadaşlar. Abilerim, kardeşlerim. İçten gelen bir şey bu. Gönlümden geliyor. Sizlerle paylaşıyorum. Yardımcı olmaya gayret gösteriyorum. Benden şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.